Şeyini aç. Takım konuşmasını aç.
Niye?
Yani şöyle duyulsun sesimiz. Yani şey biz kendin konuşmanı açma ama bizim şey duyma şeyini aç.
Kalk. Açık zaten.
Tümünü aç.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Yusuf ve bugün sizlerle birlikte Baran, Kerem ve ben birlikte vs atıyoruz. Oda kurduk gördüğünüz gibi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kaka tümünü açtın mı, emin misin?
Evet, en iyi yerini biliyorum. Bu da merhaba arkadaşlar.
Ya da benim sesim gelmiyor. Neyse Baran boş ver ya.
Tamam, boş ver konuşmayı dayı.
Konuşmayın.
Bana papatya kapalı.
Oğlum aslında Los Leones'u seçecektiniz. Arkadaşlar yer belirledik birbirimize.
Bana
Ben San Martin'e, Baran Hacı'ya, Kerem de Pecado'ya gidiyor.
Pekado.
Oğlum hepimiz birbirimize çok yakınız. Bu arada Taylan biz Kerem'le şöyle bir kural koyduk. Alan iki kere daralana kadar dalmak yok.
Hı. Ya oho oğlum o zaman eğlencesi kalmaz ki.
Görsek de dalmak yok. Kanka sen zaten San Martin'e demesinin nedeni bana ya da Kerem'e gitmek. Büyük ihtimal bana geleceğim.
Oğlum sen seçtin Hacı'yı, ben ilk ben San Martin dedim yani.
Sen bana geleceksin ki o zaman. Ben öldüm.
Geleceğim her türlü.
Ne?
Geleceğim her türlü. Oğlum oyunun amacı o. Siz kaçak oynayınca eğlenceli mi sanıyorsunuz?
Kanka hayır, iki kere alan daralana kadar gelmiyoruz biz. Ondan sonra fight'a başlıyoruz.
Oğlum mantıksız o zaman.
Bir kere olsun.
Oğlum alan daralınca eğlenceli olmuyor.
Tamam, sıfır olsun.
O zaman ben alanın sonuna geçerim, tamam mı? Orada yatarım yere. Orada sürüne sürüne gelirim, benim ölümü bulamazsınız. Babam geldi galiba. Baran indin mi?
İniyorum. Buraya gelemezsin herhalde değil mi yani?
Arkadaşlar ben inip göstereceğim.
Hile yok, yalan yok.
Arkadaşlar geldim ben San Martin'e. Dediğim gibi Kerem şu an Pecado'da, Baran Hacı'da, ben de zaten dedim San Martin'deyim diye. O değil de ben indim ama ben geldim ama buraya silah yok beyler.
Harbiden. Yazık.
<laughs> Baran ilk alanda sana dalarım. Duyuyor musun beni?
Kardeş kaçıyorum zaten.
<laughs> Direkt run.
Benim kaçış aracım var.
Direkt run.
Kardeş sen benim olduğum yerde mi doğduğumu zannediyorsun ki?
Bu arada beyler hızlı şey yapmamız lazım. Çünkü videoyu biliyorsunuz ki çok fazla şey çekince kasıyor telefon. Aslında bir 23 dakika falan olur ama yani ben yine de o yüzden hızlı bitirelim de sonra
Bu arada Taylan ilk alanda görsen de dalmak yok değil mi?
ne ilk alanda evet görsel dalmak yok.
Tamam güzel.
Gelirsen ağzına tükürürüm ama ha, ama yaklaşmak yok.
Hayır lan gelmeyeceğim ki sana.
İyi o zaman. Gelip ne bileyim San Martin'in yarısını gizlice yiyip kaçıp
Benim kaçış aracım var.
ve bunu düşündü.
Ben kaçarım.
Ben altın bir arabayı aldım gidiyorum.
Ne? He.
Siz benim olduğum yerde durduğumu mu zannediyorsunuz?
Işıklar.
Biliyoruz da boş yere bir şey olmaz.
Vallahi ben 3x'imi buldum, M4'ümü bulursam yerim sizi.
Evet. Ben alanın içine gireyim. Ha bu arada ilk alan kapandığında da almak var değil mi?
Baran San Martin'e gelsene.
Kapanınca.
İlk alan kapanınca aynen.
Evet.
Tamam.
Kapandığı anda direkt. Oğlum keşke yapmasaydım lan.
Ne?
Sana ne? Şimdi gelip dalıyor musun o kadar küçücük bir şey için? Ve seni öldürüyorum ha.
Şu an videoda mısın?
Ne?
Videoda mısın? Durdurdun mu? Ne yaptın?
Duymuyorum lan.
Durdurdun mu?
Hayır. Kayıttayım. Arkadaşlar umarım size onların sesi yankılı gelmiyordur. Yüksek ihtimal geliyor. Ama inşallah yani yankılı gelmiyordur. Ne diyorsun lan?
Apartmandayız.
Apartmandayız diyor Kerem arkadaşlar.
Evet arkadaşlar apartmandayız.
Bağırma bağırma it herif.
Bağırmadım ya, normal konuşuyorum.
Anırma Baran.
Ana anırıyorsun.
Kerem.
Hı.
Kaşınıyorum.
Kaşınma ya.
O zaman kaşıyamadım. O zaman kaşımayalım.
Dur bunu at, bunu at, bunu at. Ama dur şuradan belki... Yok ya, çok gerek yok.
Kerem kaşınmıyorsun değil mi çocuğum?
Kaşınıyorum.
Tamam gelin kaşıyım.
Yok.
Baran ben kaşıyım mı?
Ben kaşıdım.
Efendim?
Ben kaşıyım mı?
Olur. Kerem kaşıyabilirsin.
Ben kaşınıyorum ya.
Yo, ben seni kaşımak istiyorum biraz.
Yok kanka almayayım sağ ol.
Yanlış şey yapmış.
Allah'ım inşallah Taylan önüme çıktığında internet kesilir amin.
Ne?
<laughs> İnşallah önüme çıktığında internetin kesilir.
Virüs var. Virüs gelirse ağzına tükürürüm virüsün ha.
Bomba yağıyor buraya.
Kanka ben bir şey satın aldım.
Ne satın al? Ha şeyde Picado'ya falan gitti.
Hayır Picado'da değil.
Picado'da ben varım.
Şey var ya, kesin benzincide bir yerde durdu. Aa Baran dur, oradaki benzinciyi biliyorum. Adam bir tane alsın. O değil de kask bulamadım ben adam akıllı.
Ben bir şey arayacağım.
Bir seviye kaskla dolaşıyorum deli gibi. En sevmediğim kask ya, bir seviye kask. Hem bok gibi kasksız dolaşsam daha iyi yemin ederim.
Yok bizim değil.
Baksana mal tipli bir insanım.
Kendine mal diyor ya.
Karaktere.
He. Kanka mal tipli bir insan diyorsun. Niye bir insan kendini oyunda da olsa mal der?
Oyundaki karakterin mallığını diyorum.
Olsun, niye diyorsun senin karakterin?
Ama çok mal bir tip. Bir tane kask bulamadım ya. Allah cezasını vermesin. Bana aklıma Allah cezasını vermesin geldi. Dur bunu yapmayacağım bir daha. Bir daha oyuna hataya düşmem. Bu da alan geliyor. Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Güzel geldi.
Kim dedi o güzeli?
Kerem.
Birazdan moralim bozulabilir.
Biliyorum. Oğlum nerede olduğumu bilmiyorsun ki.
İlk Baran'a mı gitsem acaba?
Nerede olduğumuzu bilmiyorsun ki.
Kardeş. Evet doğru söylüyorsun.
Kocaman alan var yani.
Oğlum ben arabayla gezinirim. Bir sürü benzin alırım.
Kardeş bir tane arabamızı bir yerde bırakırız. Yürüyerek gideriz, bir evde saklanırız sonsuza dek.
Saklanın.
Nasıl bulacağım?
Didik didik ararım etrafı vallahi.
Bu arada saldırmak var mı? Daha yok.
Daha yok, daha alan gelmedi.
Alan kapansın. Oğlum bu kuralı niye koyduk ki? Biraz mantıksız geldi bana.
Kanka hem tamam dedim.
Kanka hey, ben size bıraktım.
Ya Mirado çok kötüymüş harbiden yolda. Kolay gelsin Baran.
Oğlum Mirado'yla yolda gitsenize siz.
Hanginiz geldiniz?
Ben.
Altı Mirado güzelmiş ya.
Kardeş çalamazsın.
Yo binebilirim aslında.
Geliyorum geliyorum beyler.
Ha?
Biz aynı drop'a geldik Kerem.
Ben aldım ama.
Drop mu?
Evet Kerem aldı.
Daha alan kapanmadı değil mi? Tamam daha var. Ben kaçayım o zaman.
Ben de kaçıyorum. <laughs> Bir dakika ben de Kerem'i takip etsem mi?
Hayır.
Takip edebilirsin.
O daha mı hızlı bu arada?
Evet.
O zaman gittim ben. Gelmiyor değil mi?
Gelmiyorum gelmiyorum.
Ben gideyim. Efekt verdim kendime.
Arkadaşlar ben kapışmada açarım. Biz kapışalım. Yoksa bu sabaha kadar sürer. Ben burada durdururum. Kapışma anında birine yaklaştığımda zaten ben hissederim. Benim 3. 6. hislerim kuvvetlidir. O zaman kapışmada görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an dağa geldim. Artık dalmak var. Şimdi buradan avlamaya çalışacağım. Oğlum ödüm koptu lan.
Arkadaşlar çok düzgün bir lootum yok.
Benim de.
Hayır, 3x'im var bir de.
Benim de kesinlikle yok ya.
Bana M4 verse ben tamamım ya. M4 versin.
Benim çalı kurtum yok. Ya aslında çalı kurtum gerek yok.
M4 bak, M4 versin. Bir KNT verirse belki ama ona çok lazım değil.
Benim her şeyim iyi.
Benim her şeyim iyi değil. Bana bir tane M4 lazım.
Benim kötü.
3 seviye çanta, tavan.
Benim kötü.
O bile var. Kerem bir tane de M249 bulmuştur şimdi.
Yok, bulamadım.
Avuk buldu.
Nereden biliyorsun?
Evet, drop'tan aldım.
Hı. Ya seni çarşıdalar.
Bir Picado.
AVM mi?
Söyleme.
MK 14.
Söyle.
Aa, Kerem girmiş lan buralara.
Nerelere?
Burada pusuyorsanız
Nerede? Nerede?
Picado'da.
Picado?
Picado'dan Kerem çıktı ki.
Picado nerede ki? Ha, Picado musun? Bir dakika ya. Hala Picado'da mı? Hani şuradaki dağda Picado ile La Pendi'nin dağ alakası?
Lene?
Hani Picado'nun orada dağ var ya sağ tarafında. Orada mısın?
Hı.
Neredesin?
Hayır.
Ben güzel bir yerdeyim.
Taylan alanın dışında o zaman.
Uçuyorum.
Ben komik bir yerdeyim ya.
Ben etrafta dolaşıyorum abi.
Ben pustum. Ya da ben pusmayayım ya.
Ben arabamı bıraktım.
Ben bırakmadım. Biraz daha süreceğim ben. Ben neredeyim? Hadi söylüyorum. Minas del Val var ya.
Minas del Sur.
İşte Minas del Valle var ya.
Ha.
O E harfinin tam ortasındayım. O yuvarlağın içindeyim.
Hemen geliyorum.
Ben de gidiyorum.
Gelmiyorum. Arkadaşlar durdurup tekrardan açacağım.
Ara benim yanımda.
Arkadaşlar Baran'ın yerini biliyorum. Kerem şurada durdu. Baran da şurada, arkamda.
Nerede? Abi arabadan çoktan indim.
Hadi oğlum gel içeri.
Bir şey daha ihtiyacım var. Onu da bulmam lazım.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Tek bir şeye ihtiyacım var. Onun dışında başka bir şey istemem. Buna da fazla gerek yok aslında.
AVM falan.
Şu anda yani.
Kerem yatmayın ya. Allah aşkına yatmayın bu oyunu.
Ben şu anda yatmıyorum ki.
Ha, onu da demiyorum. Böyle sonlarda falan yatmayın Allah aşkına. Video çekiyorum.
Tamam, bu da olur. Bu da olur. Bu da olur. Bunu da kabul ederim.
Oo Kerem, köpek dişin ne yapıyor burada kıyafetin?
Aha da yerini öğrendim bu arada. Neden biliyor musun? Çünkü ben kıyafetimi bıraktığım yerde
Hı.
arabam oradaydı. O yüzden arabamın yarım kanı gözüktüğü için senin yerini biliyorum.
Aha, kim arıyor?
Beni de öldürme.
Sen de öldürmeyelim.
Alo. Efendim. Ya biraz sonra oyun oynuyoruz. Şunu bitsin. Ne bileyim. 10 dakika, 5-10 dakika.
Ya ne zaman biterse bay bay.
Söylesene.
Ya niye söyleyeyim?
Tamam söyleme o zaman. Sıkıldım ya. Video 12 dakika oldu. Hepsi loot toplamayla geçti.
12 dakika mı?
Tabii.
12 dakika. İnsanlar ne izleyecek?
Bizim loot toplamamızı istediler sizin yüzünüzden. Alanda mısın? Bari onu söyle.
Alandayım.
Okey, o zaman önümdesin.
Hı? Görüyor musun?
Hayır.
Hı.
Ama tahmin edebiliyorum.
İstediğim şey çıkmadan ne olur? Böyle de olur. Allah ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Evet. Evet Kemal. <laughs> Deliriyor ya.
Ya bekliyorum olmuş. Ben hiç dövüşemedim ki. İzleyemiyor muyuz?
Bir de avuk bırakmış. M249 buldun lan değil mi şerefsiz?
Ama o drop'tan buldum. Ya öf. Ne zamandır
Aga be, üzüldüm lan şu an.
Aferin sana. İzleyebiliyor muyum bakalım?
Aa, Baran oynuyor değil mi lan?
Nereden mi? Görüyor musun ki?
Lan dur.
Dur izleyeyim mi bak.
Oo Kerem AVM falan filan.
Evet AVM'nin işte 8x ya da 6x falan bulamadım. O yüzden üzüldüm.
Oğlum 8x'e 6x ne yapacaksın lan? Elinde AVM.
İşte AVM için.
Gerçi aynı şey de. Kem hiç AVM mermisini de kullanmamışsın.
Bak. Kim vardı ki kullanayım? Tüh ya.
Oğlum benim arabam niye tam alanda? Sen beni izleyemiyorsun değil mi bir de?
Hı hı. Neyse ben gidiyorum.
Ne?
Gidiyorum.
Okey hadi bay bay. Benim arabam hala öyle.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Yarın gider miyiz belki?
Tamam istersen.
Baran alanı öldü. Baran alanı öldü.
Ne?
Baran alanı öldü galiba.
Oh.
Baran niye ağladı? Baran alana mı öldü? Kendini mi yaktı?
Alana mı öldü? Ölmemiş yani.
Evet, alanı ölmüş. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Böyle VS tarzı videolar istiyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.